Çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya insanların burada olması beni çok sevindiriyor. Sevilmek çok güzel bir şey. Bu akşam iki bölümde oluşuyor. İlk önce görme engelli tiyi alacağım. Yaşadığım işte görme engelli, ne görme engelli oldum, nasıl hastane günlerim falan. İkinci bölümde Türk İnsan tiyi alacağım. Salgının pençesi altındayız. İnsanlar biraz gülsün diye bu espriyi buldum. Lütfen herkes gülsün, sevsin, sevilsin. Bakın ben görme engelliyim, sevme engelli değilim. Siz buradasınız, sizi buradan seviyorum. Hoş geldiniz, vallahi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyi.
Ben de hamdolsun. Vallahi gördüm size, maşallahınız var. İçine doldurmuş fişeğin saçma, havaya kaldırdı, patlamadı, indirdi, benim suratıma bak. Yüzüm gözüm hep saçma oldu. Bakın şurada, şurası saçma duruyor. Az sonra saçma saçma kusura bakmayın. Tabii hemen canım sıkıldı. Benim bari hadi dedim, köy oynayayım, köy be. Ben köy, ama köy halimiz yok. <laughs> Başka herkes yapamadı bak. Herkes köy ya. Neyse. Lan oynuyorsun, göbeği tutuyorsun. Allah bir tutuyor. Köy tutuyormuş. Lan dedim ne oldu? Ben seksen tane saçma oldu. Dedim yok bir şey kaldı mi? Şey asansöre bindim. Düğmeye bastım süper, indim aşağıya. Kapı açıldı. Tırtıklı yoldan çıkıp telefonumu böyle tuttum. Hemen mesaj geldi telefondan. Bakın. Duyabiliyorsunuz değil mi? Bakın.
Dikkat et Z. Kısa mesaj ekran. Kimden? Navigasyon. Dikkat et Savaş, on santim ileride basamak var.
Değil mi? Şimdi gittim basamaktan indim. Bu görünüyor mu böyle yol gösteriyor ya. Pat diye bir arabaya çarptım ben. Allah'ım. Telefondan mesaj.
Gelen kutusu ekran. Kısa mesaj navigasyon. Kısa mesaj navigasyon.
Bak.
Kısa mesaj ekran.
Ne diyor?
Kimden? Navigasyon. Pardon Savaş, dalmışım, arabayı fark etmedim.
Dağ duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, Yürüyelim arkadaşlar, lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çarpma, kurban olayım şöhrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sorma helal. Hakkıdır, hakka tapa milletimin istiklal.
Ben görme engelli ama sevme engelli değilim. Sizi çok seviyorum. Subay Başsubay Kutsal Müdür Çetin Bey, Çetin Zümer, Sayın Müdürüm, sizi sahneye davet ediyorum.
Savaş Bey'le biz aynı mesai arkadaşıyız. Bizim dairemizde çalışıyor. Böyle güzel bir insanla günümüzü tamamlıyoruz. Kendisine bu klasik artık yıllardan beri birkaç seferden beri uyguluyor bu güzel çalışmasını. Hepiniz adına kucak dolusu sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Bu yaşam dolu, sevinç dolu, yüzünden gülücükler hiçbir zaman eksilmesin diyorum. Hepiniz adına teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz memur olduğum için ek iş yapmak yasak. Onun için davetiye satmadık. Satmak da istemiyorum. Satmak da istemiyorum. Ve ben buradan sponsorluk aldım ve aldığım sponsorlukların üçte ikisini yardım için kullandım, biliyor musunuz? Evet.
Hayat dolu, yine böyle hareketli. O zamanlar tabii beni görmezden geliyordu. Ee, gözü görken görmedi, kalp gözü açılınca beni fark etti.
Ay şu an zaten çok duyguluyum. Çok güzeldi. Sonunda bizi ağlattı.
Çok başarılı. Başarılarının devamını diliyorum. Savaş arkadaşımız ilkokuldan beri tanırım. Gayet güzel, başarılı. Hayata küsmedi. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok güzeldi. İyi oldu. Ağzına sağlık. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Çok güzel. Her zamanki gibi Savaş on numara. Allah sağlıklı uzun ömürler versin ona. Görüyoruz hepimiz, o da görüyor.
Güzel bir hazırlık yapmış e, bu önemli günde. E, çok beğendik. İnşallah seneye tekrarı olur.
E, Dün Savaş Bey aradı. Bugün stand-up'ım var dedi. Aytun Hocam seni de aramda gör, arala, insanların arasında görmek istiyorum dedi. Yani orada da bir espri yaptı. Çok güzeldi. Yani devamını bekliyoruz. Her sene inşallah devam eder.
Söylenecek tek bir şey var.
Sevme engelliliği olmamanın ne demek olduğunu görme engelli olan çok değerli kardeşimiz Savaş ortaya koymuştur. Koymaya da devam edecek. Sevmenin ne kadar önemli olduğunu, kalp gözünün açık olmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ifade etti.